Hepinize merhaba. Ben geçenlerde dört tane kitap almıştım. Ve bu kitaplar yani bilinen kitaplardı. Ee, ve size yorumlarını yapmak istediğim için böyle bir yer koyuyorum videonun sonuna. Arkadaşlar ben size Enkazın Altındakilerin, Yere Yakın Yıldızlara Uzağın ve Sokak Nöbetçilerinin yorumunu yapabilirim. Bir de şu kitabın yorumunu yapabilirim. O kitap şu an arkadaşımda, o yüzden size gösteremiyorum. Eğer isterseniz bu kita- dört kitabın yorumunu verebilirim. İyi günler, iyi haftalar, iyi dakikalar dilerim. Hoşça kalın.